Samsun Kent TV ekranlarından iyi akşamlar. Bugün 6 Nisan 2021 Salı ana haber bülteni ile karşınızdayız. Samsun Sağlık İl Müdürü Muhammed Ali Oruç, Samsun'daki yoğun bakım doluluk oranlarının %70'e ulaştığını belirtti. Koronavirüs vakalarının hızla tırmanış gösterdiği Samsun'da yoğun bakım doluluk oranının %70'i aşmak üzere olduğunu açıklayan Samsun İl Sağlık Müdürü Muhammed Ali Oruç, "Bunu üzülerek söylüyorum, vatandaşlarımızda biraz daha sanki bir rehavet oluştu. Aşı olunca sanki bulaş artık olmayacak, artık hastalık olmayacakmış gibi bir algı oluştu. Bunu düzeltmemiz gerekiyor" dedi.
Tabii aşı yapıldığı zaman ister istemez bunu üzülerek söylüyorum, vatandaşlarımıza biraz daha sanki rehavet oluştu. Aşı olunca sanki bulaş artık olmayacak, artık hastalık olmayacakmış gibi bir algı oluştu. Bunu düzeltmemiz gerekmekte. Toplumun belli bir kesimi aşılanmadan aşının koruyuculuğu etkisinden tam faydalanamayacağız.
Hastanelerdeki doluluk oranının %70'lere çıktığını söyleyen Oruç, pandemiyle mücadele için çalışmalarını sürdürdüklerini aktardı.
Pandemiyle de mücadelemiz son bulmuş olacak. İnşallah pandemiyi o şekilde yenmiş olacağız. Tabii hasta sayılarının yükselmiş olması ister istemez hastanedeki hasta yükümüzü de artırmakta. Baktığımızda servis yataklarımızda herhangi bir sıkıntımız yok. Yoğun bakımlarda da şu an %70 doluluğu aşmak üzereyiz. Bu doluluk tabii şu an yönetebileceğimiz bir süreçte. Önümüzdeki günlerde de bunun artmaması için gerekli altyapı çalışmalarını da sürdürüyoruz. Samsun'da sağlık ekiplerimiz canla başla mücadele etmekte. Bizler her gün nerede, hangi mahallede, hangi ilçede, hangi mahallede ne kadar vaka var bunları bir harita şeklinde, risk haritası şeklinde yazmaktayız. Hangi mahallede riski görüyorsak, yoğunluğu görüyorsak hemen Samsun Valiliğimizle koordine şekilde kolluk kuvvetlerimiz olsun, muhtarlarımız olsun onlara ileterek orada anlık tedbirler alıyoruz. Oradaki gerekli denetimleri veya işte oradaki vaka sayısını azaltacak.
Türk Polis Teşkilatı'nın kuruluşunun 176. yıl dönümü Samsun'da da kutlandı.
176 yıldır halkımızın hizmetinde olmanın, asayiş, huzur ve güvenliği sağlamanın, bu uğurda gazi olmanın, şehit olmanın gururuyla huzurunuzdayız.
Türk Polis Teşkilatı'nın 176. kuruluş yıl dönümü dolayısıyla Samsun'da tören düzenlendi. Atatürk Anıtı'nda düzenlenen tören Samsun İl Emniyet Müdürlüğü, 19 Mayıs Polis Meslek Yüksekokulu ve Emşav Çelenklerinin sunumuyla başladı. Saygı duruşunda bulunulması ve İstiklal Marşı'nın okunmasıyla devam eden törenin ardından protokol konuşmalarına geçildi.
Törende konuşan Samsun İl Emniyet Müdürü Doktor Ömer Urhal, Türk Polis Teşkilatı'nın kurulduğu günden itibaren devletin ve milletin huzur ortamı içinde görevlerini en iyi şekilde yerine getirdiklerini söyleyerek bu özel günü kutladı.
Desteğini ise milletimizden alan Türk Polis Teşkilatı kurulduğu günden bu yana kutsal vatan topraklarının dört bir tarafında devletimizin ve milletimizin bölünmez bütünlüğünü koruma, huzur ve güven ortamını temin etme konusunda zaman ve mekan mefhumu gözetmeksizin disiplinli, dürüst ve özverili çalışma anlayışıyla görevini en iyi şekilde yerine getirmeye devam etmektedir.
Urhal, salgın sürecinde fedakarlık gösterdikleri için ayrıca Türk polisine de teşekkür etti.
Sağlığını tehdit eden koronavirüs salgınına karşı devletimizi ve milletimizi korumak adına olağanüstü gayret göstererek gece gündüz demeden fedakarlıkla mücadele eden değerli meslektaşlarımı da yürekten kutlarken aynı kararlılıkla bizlere verilen görevleri layıkıyla yerine getireceğimiz konusunda inancımı da ayrıca ifade etmek istiyorum. Bizler Cumhuriyetimizin, milli bütünlüğümüzün Atatürk ilke ve inkılapları ile temel hak ve özgürlüklerin onurlu ve sadık koruyucuları olarak teşkilatımızın 176. kuruluş yıl dönümünü kutlar, devletimiz, milletimiz ve kutsal değerlerimiz için canlarını feda eden aziz şehitlerimizi ve gazilerimizi rahmet, minnet ve şükran duygularıyla anıyor. Türk Polis Teşkilatı'nın birer ferdi olarak manevi huzurunuzda saygıyla eğiliyoruz.
İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, 103 emekli amiralin yayınladığı bildiriyi kınadı.
Yani bu kadar etkili, yetkili pozisyondaydılar. Bu ülkeyi çok seviyorlardı. Ne yaptılar? Şimdi emekli olmuşlar. Bir yere gitmişler. Hepsi bir araya gelmiş. Ülke için bir şey yapıyoruz diye. Gerçekten çok komik,
İlkadım Belediyesi Nisan ayı meclis toplantısının ikinci oturumunu gerçekleştirdi. Nisan ayı birinci oturumunda komisyona havale edilen 4 gündem maddesinin görüşüldüğü toplantıda 2 gündem maddesi oy çokluğuyla kabul edilirken diğer 2 gündem maddesi ise beklemeye alındı. Toplantıda söz alan İlkadım Belediye Başkanı Necattin Demirtaş, 103 emekli amiralin ortak bildirisi hakkında konuşarak bildiriyi kınadı.
gayri ahlaki bir durum bence. Ciddiye alınacak bir şey gibi de gelmiyor bana ama ne hikmettir böyle bu ortamda puslu hava mı var ortada, ben onu merak ediyorum. Yani demek ki ortalıkta bir garip durum var da bundan bunlar vaziyet mi çıkarmaya çalışıyorlar? Böyle bir şüpheye kapıldım. Ama benim gördüğüm şu, bu millet her şeye rağmen demokrasiye olan inancını İyice bir pekiştirmiş bir 15 Temmuz geçirdik. 15 Temmuz'da bu millet en kötü olumsuz şartlarda bile tankların önünde durmayı becerebildi. Daha bundan sonrası olacağını ben ihtimal dahi vermiyorum. Yani bir cesaret edecek güçte olacaklarını da düşünemiyorum. En kutsal irade halkın iradesi.
Samsun'da 17 yaşlarındaki 3 çocuk arasında çıkan tartışmada biri baldırından biri de karnından yaralanırken bir diğerinin ise kafasına bıçak saplandı.
Çağırdınız mı ambulans?
Samsun'da alacak verecek meselesi yüzünden çıkan olayda bir kişi daha hayatını kaybederken dolmuş şoförü de tutuklandı.
Şöyle şeritten çıkalım bir dışarı.
Beni buraya ruhunu açma.
Yanınızda başka biri var mıydı?
Samsun'da alacak verecek meselesi yüzünden bir kişinin öldüğü silahlı saldırıda ağır yaralanan şahıs da hayatını kaybetti. Ölü sayısı 2'ye çıktı. Atakum ilçesi Çatalarmut mahallesinde dün yaşanan olayda dolmuş şoförlüğü yapan Dursun Asma'nın alacak verecek meselesi nedeniyle silahlı saldırısına uğrayan Mevlüt Ceylan, çenesi ve karnına isabet eden kurşunlarla olay yerinde hayatını kaybederken Ümmet Ceylan ise sol gözaltı ve sağ karnından vurularak ağır yaralanmıştı.
Beni buraya ruhunu açma.
Yanınızda başka biri var mıydı?
Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde tedavisine devam edilen Ümmet Ceylan yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Samsun Emniyet Müdürlüğü, Asayiş Şube Müdürlüğü, Cinayet Bürosu ekipleri tarafından yakalanarak gözaltına alınan katil zanlısı Dursun Asma ise polisteki sorgusunun ardından bugün Samsun Adliyesi'ne sevk edilerek tutuklandı. 15 yıldır ailesi tarafından ölü olarak bilinen Köksal Kasapoğlu, Ladik Kaymakamı Adem Eser'in de katkılarıyla ailesine kavuştu.
Samuel'cinin oğlana da sorsana, demek ikisi biliyor.
Ha.
15 yıl önce psikolojik sorunları nedeniyle evini terk ederek İstanbul'a giden adamın sosyal medyada bir vatandaş tarafından yayınlanan videosu üzerine Samsun'un Ladik Kaymakamı Adem Eser'in duruma müdahale etmesiyle 15 yılın ardından anne ve oğul birbirine kavuştu.
Yok. Bir saniye abi, bu içeri çekim. Evet. Dışarıdan da çekim önce. Ondan sonra sana sorayım abi. Evet. Gidecek yerin yok abi.
Gidecek yer yok işte, bakalım bir gidecek yer olursa gideriz. Gidecek yer olmazsa.
İnşallah bu halden kurtulmak istiyorsun abi. Biz de inşallah rızk nesibi Allah verir ama kullar da vesiledir.
Bu kurtulmak istiyoruz ama ha,
İnşallah senin sesin olurum.
e,
Seni medyada yayınlar ta haberlere kadar çıkarsın. Allah'ın izniyle.
40 yaşındaki Köksal Kasapoğlu 15 yıl önce psikolojik sorunları nedeniyle evini terk ederek İstanbul'a geldi. İstanbul'da bir yakınının ayakkabı dükkanında bir süre çalıştıktan sonra işten ayrılan Kasapoğlu'ndan bir daha haber alınamadı. 15 yıl boyunca küçük bir barakada hayatını devam ettiren Kasapoğlu'nun yanına Ercan Güven isimli bir vatandaş gitti. Cep telefonuyla çekim yapan Güven, Köksal Kasapoğlu'nun durumunu anlattığı videoda vatandaşlara yardım etmeleri için çağrıda bulundu. Videonun kısa sürede sosyal medyada yayılması üzerine onu tanıyan ve köylüsü olan şu anki Samsun'un Ladik Kaymakamı Adem Eser durumu ailesine bildirdi. Yetkililerin devreye girmesiyle Kasapoğlu'nun yaşadığı yere gidildi. 40 yaşındaki Köksal Kasapoğlu yaşadığı yerden alınarak Erzurum'daki ailesine getirildi.
Aha. Hatice sen de seri. Ya Gülpaşa abla güldürdün.
Öldü sandığı oğluyla 15 yıl sonra karşılaşan anne Fatma Kasapoğlu ve kardeşleri gözyaşlarına boğuldu. Türkiye'de kovan sayısının artmasına rağmen bal üretimi düştü. İşte bal üretiminin düşme nedenleri haberimizin detayında. Samsun İl Arı Yetiştiricileri Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Rasim Kaplan, kovan sayısının Türkiye genelinde artmasına rağmen bal üretiminin düşmesinin nedeninin küresel iklim değişikliği ve arıları öldüren varroa canlısı olduğunu söyledi.
İlimizde de yaşandı bu sene. Özellikle iç kesim ilçelerimizde. Bunun bir sebebi tabii küresel iklim değişikliği, bir sebebi de varava illeti diyelim biz buna. Normalde baktığında arıcılık arı ilkbahar, sonbahardan ilkbahara çıkışta %10 normaldir diyoruz ama %20'lere yaklaşan yerler var zaman zaman. Vezirköprü'nünkine katıldım. Vezirköprü ilçemizde Biraz daha yoğun oldu. Orayı özellikle takip ettim.
Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre Samsun'da 2010 yılında 1695 olan arılar ve kovan sayısı 2020 yılında 2016 yılından beri sürekli olarak azaldı. Türkiye'de ise 10 yıl önce 4 milyon olan kovan varlığı 8 milyona çıktı. 2010 yılında 69.923 olan arılar ve kovan sayısı ise 78.474'e yükseldi. Ayrıca Samsun'da 2010 yılında 1156 ton 941 kilo olan doğal bal üretimi 2020 yılında 951 ton 688'e düştü.
Bundan 10 yıl, 15 yıl önce bahsettiğimiz 4 milyon kovan varlığımız vardı. Bugün 8 milyon kovan varlığımız var. Kovan sayımızı artırmışız. Bal üretim alanlarını artırmaya yönelik çalışmalarımız olmamış. İşte bu bahsettiğiniz düşüşün ana sebebi budur. Ana sebebi budur. Dünyada kilometre kareye bir kovan düşerken bizde 9-10 kovan düşüyor. Evet, işte bal üretim düşüşünden değil, artırılmamasından bahsetmemiz gerektiğini, düşüş demeyelim. Tabii kovan sayımıza paralel olarak bal üretimimizin de artması lazım. Doğru olan budur ama Türkiye'de tabii bal üretim alanlarının artırılmasına yönelik son yıllarda ciddi bir çalışma olmadığını ama biz Türkiye Arı Yetiştiricileri Merkez Birliği olarak bakanlığımıza bu konuyu rapor ettik. Bakanlığımız bu konu rapor üzerine titizlikle duruyor. Artık son 2-3 yıldır ağır ağır ülkemize de yüzünü göstermeye başladı. Tarımsal faaliyetlerinin çoğunu etkilediği gibi arıcılığı da etkiliyor. 2020'nin sonbaharının kurak geçişi. Hatta 2021'in ilk aylarında Ocak, Şubat aylarında arının uyuması gereken bizim bölgelerimizden de bahsedersek Türkiye geneli de aynı. Hava sıcaklarının yüksek olması, arı yeterince poleni bulamadı, üreyemedi. Arının üremesinde polen çok önemli. Arı eşittir polen. Polen eşittir arı diyebiliriz böyle. Eğer polen varsa arı var dememiz gerektiğini düşünüyorum. Çok çiçeklenme olmadığından ciddi anlamda bu da arının yetiştirdiğini, arının sonbahardan ilkbahara çıkışına ciddi anlamda düşüş olduğunu, bazı bölgelerde de zaman zaman koloni kayıplarına sebep olduğunu söyleyebiliriz.
Samsun Kent TV ana haber bülteninin sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.